Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizler arkadaşlar eee, istediğiniz üzerine B M W yeni kasa M dört. Tabii herkes öyle diyor. Tabii. Yeni kasa M dördün arkadaşlar gearbox'unu yaptım isteğin üzerine. Eee, arkadaşlar şimdi şurada söyleyeyim. Bakın yanlış anlaşılma. Tabii araba gitmiyor gibi durumlar olmasın. Arabamız drift şey drag arabası değil. Arabamız drag için yapılmış bir araba değil. Yani öyle söyleyeyim. Arabamız top speed arabasıdır. Yani top speed'i de göreceksiniz. Şimdi onu da denedik. Her şeyini denedik arabanın. Yani top speed'ini de göreceksiniz arkadaşlar arabanın. O yüzden diyorum hani drag'da gitmiyor, niye gitmiyor gibi sorunlar etmeyiniz. Sizden ricamdır. Şimdi dilerseniz, e, arabamızın performansına geçelim. Görün arabayı siz de arkadaşlar. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar geldim. Şöyle e, arabamız gördüğünüz üzere bu şekilde. Hani en sonuna kadar indirdik. Yani en sınır noktasını denedik denedik. Yani bulduk. Çok deli etti araba beni. Gitmiyor yani çünkü. Yapıyorum yapıyorum. Araba bir yükseliyor bir iniyor falan. Oyunda da tabii şeyde süre zarfında bir sıkıntı var tabii. Her arabada öyle olduğu gibi. Yani süre zarfında bir sıkıntı var. Oyunun kendi bug'ı var. Basıyorum basıyorum gitmiyor araba. Yani en sonunda buna karar kıldım. Çünkü hani ne kadar da indirsem zaman yükseliyor, araba gitmiyor. Ne kadar çıkarsam yine gitmiyor. Orta yolu buldum. Hemen şöyle ayarlara geçelim. <clears throat> Arkadaşlar bak yine ayarlara geçmeden önce yine şunu söyleyeyim. Eğer e, G G üzerinden yapılmış bir arabaysa bin altı yüz doksan beşi tabii bir, bir arabaysa arkadaşlar alacağınız tek şey e, turbo modu olmuyor. Turbo olmazsa turboyu almayınız. Lastik, fren, fast gearbox, şunlar da şu iki egzozda keyfinize kalmış bir şey. Bunu unutmayın. Şimdi buradan söyleyeyim. Hemen alıp ediyorsunuz. Sonra iki K I P oluyor. Arabam niye iki K oldu demeyin. Bunu size söylüyorum. Arkadaşlar hemen şöyle jog ayarımız bu şekilde. Yani reset. Yani hiç oynamadım jog ayarıyla. Jog ayarımız bu şekilde. Ee, arkadaşlar süspansiyon ayarlarımız bu şekilde. Şöyle bakın süspansiyon ayarlarımızı. Arabayı çok indirmedim. Tabii yani bu süspansiyon ayarı bu şekilde. Yokuşta da kalmıyor. Ama arabanızda basık oluyor. Öyle söyleyeyim. Offsetleri hani içeri doğru verebilirdim de çok vermeye gerek yok. Yine içeride tabii ama hani çok da vermeye gerek yok. Arkadaşlar gelelim en önemli kısmına. Gearbox'umuz bu şekilde. <clears throat> Şöyle alın siz S S'lerinizi. Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Açıklama kısmında mevcut. Oraya bırakıyorum. Discord sunucumuza gelip bize ulaşabilirsiniz. Bunu da hatırlatayım. Ee, abone olmayı, tabii videomu beğenmeyi unutmayın. Bunu da tekrardan söyleyelim. Ee, bunu da aldıysanız şöyle çıkalım. Başka diyecek hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Arabamız gördüğünüz üzere bu şekilde. <clears throat> Hani unutmayın. Yani ne diyeyim? Yapın yani arkadaşlar. Hani isteyenler vardı. E, drift için istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Onu da çekeriz. Hani çok driftlik araba değil, dönmez ama yaparım yani. Sıkıntı yok. Siz isteyin yeter. Hallederiz bunu arkadaşlar. Ee, başka da diyecek hiçbir şeyim yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki Gearbox videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.